Selam dostlarım, hepiniz yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Hepiniz bir World War Z bölümüne hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümle beraberiz. Bugün yeni şeyler yapacağız. Yeni görevler. Şimdi buradan biz dün geçen erkekle yaptık birinci bölümde. Bu adamla, yani bu adamla oynamıştık. Bu sefer bu ablamızla oynayalım. Şöyle güzel bir ablamızla. O abiyi bırakalım. Biraz da ablayla oynayalım. Şimdik. Şöyle başlayalım. Dur, doğru şeyi mi aldık lan? Şuradan. Dün geçen bunu oynadık. Şimdi bunu oynayacağız. Bölüm bölüm. Başlayabiliriz. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Başımıza neler gelecek yine. Ulan bu zombileri bir bitiremedik. Arkadaşlar öldürüyoruz, öldürüyoruz, bitmiyorlar. Nasıl bir şey ya? La bir bitin ya. La bir bit. Bit ulan bit. Bitmiyorlar. Adamlar bitmeyen zombi yapmışlar ya. Yok. Geliyor. Öldürüyor. Arkası bir daha geliyor. Ha neredeyiz lan? Ha doğru. En son trene binmiştik.
This can't be good.
Metro.
I don't trust this psycho.
Metroya binmiştik. Ulan.
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat!
Ha, yolun sonuna geldik.
Roy!
Yolun sonu. Buradan sonra kendi ayaklarımızla gideceğiz yürüyerek. Kafana sıkarım kafana. Bak orada artistlik yapma. Sen de yapma. Sen de yapma. Artistlik yapma. Siz de gelin lan. Aldık mı lan silah milah? Var mı? Mermi var mı? Arkada bir şey var mı? Ha. Kafanıza sıkarım. Sen ne yazıyorsun lan burada? Sen ne yazıyorsun?
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
Yol mu kapalı? Siz geri mi gideceksiniz? Tamam.
We'll check it out.
Tamam, buradan gideceğimişiz.
Stay on the radio.
Gidelim öyleyse.
We ain't alone.
Oo. Şöyle seni bir öldürelim kardeş. Burada bir şey mi var? Yokmuş. Oo, bak bak bak. Şöyle bir tabancamızı çekelim şunu bir kafasına. Bak. Tık. Başka var mı? Oo, bak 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 bak. Gel. Dur, şunları uyandırmadan. Bak. Tık kafaya. Gerizekalı önündeki adam öldü, görmedin mi? Sen de kafana. Bunlar biraz salak, gerizekalı. Aa ne oluyor lan? O sesler ne?
Food now.
Bak şunun kafasına şöyle bir tane. Tık. Bak şu yerde yatıyor gerizekalı. Şuna da bir tane sıkak. Dur o ölmedi. Tamam. Sesler nereden geliyor?
Stevie, we reached a closed gate.
Oğlum bak uyanıp da bana anasını satayım ben dedim.
Yeah. Now, we rigged those up so that Zeke couldn't stumble in.
Kalkar dedim.
There's multiple switches to open them.
Gerizekalı nereye geldin nereye?
Some of them are on timers.
Nereye geldin? Al.
Have fun.
Prick.
Bunları mı açacağız?
Find a switch.
Niye basıyorum açılmıyor? Niye açılmıyor lan? Tamam.
Flip the next switch.
Creeper is close.
Bak geliyorlar bak.
That's all of them. <sighs> Another locked gate. Does anyone see a switch?
Ya kafasına sıkacaktım. Bütün oyunu bozdunuz. Ben onun kafasına sıkacaktım. Niye sıkıyorsunuz? Allah Allah. Ne var burada? Şunu açacakmışız. Açalım abi. Açalım öyleyse açalım.
Flip the next switch.
Lan her şeyi sıkman lan. Millet uyandıracağınız. Bak bak. Bak bunlar bak çok sakin bir şekilde avlayabiliriz. Lan kafanı getir bak. Kıvırdaması. Kıvırdıyor. Burayı açacakmışız. Bak şunun kafasına şöyle. Bir tane şunun kafasına. Tamam. Ah. Şşş. Bayan el kaldırma şerefsiz. Kadın el kalkar mı şerefsiz?
Flip the next switch.
Şerefsizlere bak ya. Gelin bak.
Sneaky Zeke is close.
İşte böyle. Bir adam olacağınız. Arkamdan bir şey kovalıyor ama ne kovalıyor beni.
We've got limited time. Let's move.
Şurayı mı açacağız? Açalım abi öyleyse. Ne bekliyoruz? Ne oldu?
Stevie, we cleared the second gate.
Ne oldu? Ne yaptık? Ne yapacak? Ne yapacak oğlum?
Congrats. You're smarter than a sack of rotting entrails.
Ne yapacak? Ha. Güzel. Lan bak işte burası açılmış.
Did you guys catch up with Roy yet?
Bu ne?
Ginger fella, about 5'7".
Bunu alalım mı?
He owes me money.
Not a good time, Stevie.
I'll take what I can get.
Hangisinin mermisi daha çok? İyi, bir mermi daha çokmuş bu. Tamam. Bir mermi, bir mermi.
Şöyle bir çıkalım buradan. Ha, buraya gelecekmişiz. Ne oldu lan? Kapı kapandı. Oo, motorlu testere.
Come to mama.
Almazsak olmaz. Burada ne var? Oo, molotof, tamam. Tam bize göre yakacağız ortalığı.
Be good? Let's move.
O açıldı kapı. Hadi bakayım.
Shit.
O ne lan?
I don't like this. We're completely exposed.
Ne lan? Uyuyor mu?
Stevie, we've reached some kind of station.
Uyanma, sıkarım kafana. Tamam.
Oh, my little hatchlings have reached the sea.
Ne yapacağız?
There are two control rooms here. Use the one on the right.
Helikopter sesi var. Lan bizi al da git lan şerefsiz. Bak. İşte böyle. Lan ne oldu? Ne oldu?
Got a creeper.
Uyanmış şerefsiz.
Gotta be something.
Oha. Dur lan şuradan adama bir silah alak. Şu snipmiş.
Good enough.
Sniper. O da lazım olabilir. Şunun bak kafasına. Hoppala. Ha kardeş.
Creeper neutralized.
Sen tehlikeli adam. Şimdi buna bir şeye kod falan yazıyoruz. Biz hacker'ız galiba.
The tunnel door is opening.
Ne oldu?
Noise is gonna bring 'em in.
Ne oluyor lan? Ne oldu oğlum?
Oh, bugger, look at that.
Koş koş koş.
I can't get the engine running. Oh, I guess you'll have to buy 'em without me.
Lan zombiler geliyor. Koşun lan. Şeyi verin. Benim snip'i verin.
Get ready!
Dur abi dur. Oğlum hangi birine sıkayım? Gelmem lan. Anasını avradını gelmem. Oha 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 oha.
They're towering up!
Oğlum ne yapayım, elimden bir şey gelmiyor. Başka var mı? Tamamdır. Dur lan dur, yardım edeceğim size. Bekle şu silahla. Dur. Durun bekle. Motorlu bıçkıyla sizin.
There's more where that came from.
Durun durun, ben sizi nasıl indireceğimi biliyorum. Ya istediğim şey yok ki. Oo, bu da neymiş?
Welcome home.
Kardeş nereden geliyorsunuz ya? Sizi şöyle bir indirelim biz. Bir durun, kıpırdama. Dur lan. Bak işte. Kıpırdanma. Ben gidiyorum.
For everybody.
Aha, buradaymışlar. Dur kardeş dur. Siz bir çıkmam. Dur sizi karşıma almam lazım. Aha. Ölün ölün.
Anybody else?
Nereye çıkıyorsunuz acaba? Acaba nereye çıkıyorsunuz? Lan nereye çıkıyorsunuz lan?
Reloading!
Lan inemiyorum ki. Bir insan ben göstereceğim onlara kim baba. Bak sen bayana nasıl el kaldırıyorsun? Lan bayana nasıl el kaldırırsınız lan? Şerefsizler, sizi keserim. Doğrarım. Bir kadına el kaldırmak ne biliyor musun?
They're climbing up!
Gel bak. Yalnız ben buradan nasıl çıkacağım? Ben buradan inmek istiyorum. Bak.
Did everybody get some?
Allah Allah. Aha mermi. Hemen. Mermi var mı? Can. Canımız var.
Reloading!
Bunlar ne? Bizim silah daha iyi ya. Lan buraya kadar mı geldiniz şerefsizler? Siz demek buraya kadar geldiniz ha? Sizi öldüreyim dur. Gel lan. Sen nereye çıkıyorsun? Ya oğlum ben buradan inmek istiyorum ya. Allah Allah.
Oh, that was beautiful. Bravo.
Çıkın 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 çekilin. Ya ben bunlarla savaşamam. Buradan nasıl gideceğiz?
All right, now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me.
Var ya. Abi burayı açacakmışız.
What are we supposed to do?
Aa, açamıyoruz. Kitle.
There's no way down.
We each have a calling in life, love. Mine is to drive the train.
Var ya ne biçim bir şey ya.
Yours is to push buttons.
This big vent could get us across.
Oo, bak bu işinize yarar.
I'm checking it out. We don't move till everybody regroups.
Bunu alalım.
Creeper is close.
Buradan mı gidiyoruz?
Creepy bastard. Creeper taken out.
Ben dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyor.
That big vent looks like our only option. Let's move.
Kardeş ne diyorsun sen ya? Bak. İnemiyoruz mu? İnemiyoruz. Nasıl ineceğim? Oğlum ben mi görmüyorum? Başka yol mu var? İçeri girdim. İçeride de bir şey yok. Allah Allah. Bak burada bir şey varmış.
Got some defenses.
Ne o?
We're dead if we just sit here.
Acaba anahtar mı?
Let's check out that big vent.
Ben buraya bunu kursam ne işe yarar? Zaten bitti zombi.
Buradan hala geçiş yok. Buradan bir yerden mi geçeceğiz? Evet. Ya ne kadar saçmasın.
Need to shut down that fan. I see a control panel.
Sen ne kadar saçma bir şeysin.
Let's go.
Oh, this place gives me the creeps.
Oğlum bu dönüyor. Ha, açıldı. İyi ki biz geçerken dönmüyor. Arkadaki mi dönüyor bu sefer? Buradan geçiş yok. Aha.
Creeper down.
Gel kardeş gel.
Creeper neutralized.
Siz ben avradınız. Ben sizin avradınızı mumyalayayım. He.
Ugh. The lower level is filled with gas.
Yok onu alma.
That pipe should hold our weight.
Benim silah daha iyi. Buradan mı gideceğiz?
Ventilation is dead.
Bak.
We've got to fire it up to clear out the gas. Look, another fan switch. That should turn on the ventilation. The gas level's dropping.
Ne oldu?
<sighs> It's only venting out the upper floor.
Ne oldu lan? Sis var.
Let's go. Next level should be safe.
Ha, tamam. Şunları bir indirelim. Tamamdır o. O inmemiş. Lan uyandırma oğlum milleti bak. Kafasına sıkacağım ben. Siz ne yapıyorsunuz?
We gotta drop down.
Bak adamlar buraya getirdiniz. Ya bunlar gerizekalı. Siz gerizekalısınız. Mallar. Önlerine geleni sıkıyorlar bak. Arkadan birisi mi geliyor? Aynen.
Stay down, creep.
Air's good down here.
Oo süper. Ne oldu lan?
It's not gonna be safe down there until we air it out.
Her bir yandan geliyorlar. Buradan mermi alalım. Başka ne var? Ne var? Başka ne var oğlum? Galiba burada bir şeyler olacak.
Shit. This vent panel's missing a key. Stevie, what do we do?
Oo.
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
Look for the key.
Yeni görev.
Check bodies.
Bir dakika. Başka nerede var? Aha kardeş. Bak arkasına gidiyorum gidiyorum.
Zeke don't seem to give a damn about the gas.
Beynini çıkarttım.
Creeper's gone.
Ne yapacağız?
Guys, we gotta search bodies for the key.
Buradan mı gideceğiz? Anahtar gibi bir şey aldık galiba.
This guy doesn't have the key.
Ama onda olduğunu nereden biliyoruz? Çok saçma.
We ain't leaving till we find the key.
What's in here?
Oo, bu ne? Bakalım.
I'll take what I can get.
Bu kötüymüş. Şu nasıl? Bu da kötü. Bence bu daha iyi. Nereye gideceğiz? Kardeş devam. Koş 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 koş. Vay be.
This guy doesn't have the key.
Guys, we gotta search bodies for the key.
Nerede lan? Yeni görevimizi başaracağız arkadaşlar. Az kaldı. Bakın. Buradan girdiği aynen. Bir şey var mı yok.
This guy doesn't have the key.
Bundan da aldık.
No way to move until we get that key. Found the key. Heading to the control panel.
Gelin kardeşlerim gelin. Dur buradan mı geçiyorsun ha? İlginç. Bir şeyler yaptık ama ne yaptık?
The gas level's dropping. Let's go.
Ne oldu?
Next level should be safe.
Ha. Lan içeri virüs mü veriyor bu? Yok. İçeriği mi temizliyor? Ne yapıyor bilemedim. Şu an pek bir şey anlamadım ama. Ya ne? Derdiniz ne? Derdiniz ne? Ne? Ne derdiniz ne? Ne kardeş? Burada bir iş yapıyoruz ya. İyi bir iş yapıyoruz. İlginç.
Şimdi nereye gidiyoruz? Oğlum o ne? Nereye gösteriyor? Aşağıyı gösteriyor.
Looks like the fan switch.
Aşağıya mı gideceğiz?
Maybe it'll vent this place out.
Ama nasıl gideceğiz? Aha, silah varmış. Dur bir bakalım. Bizim silah mı iyi, bu mu iyi?
Good enough.
Yok yok, bizim daha iyi. Daha çok mermi alıyor. Zaten böyle bir oyunda mermi daha çok gerekli. Silahın vuruşu pek önemli değil. Çünkü zaten zombi. Kafasına sıktığın zaman ölüyor. Bak sıkamadım bile. Bunlar sıkıyor.
I see another fan control. Probably airs out the place.
No key here either.
Başka?
Ah, what? Come on.
Ne yapacağız?
Ah, find the freaking key.
There's some down below in the gas.
Şurada bir kapı var ama.
We got no choice. We gotta go down.
Kapıyı mı açacağız? Aa yok. Lan bir sıkayım lan. Bırakın da bir ben sıkayım. Aa, aşağı ineceğiz, en aşağı. Çok tehlikeli. Hiç içim açmadı bu. Oğlum bu başımı döndürdü lan.
Head down.
No key here.
Lan sarhoş olduk. Canımız gidiyor.
No key here.
Lan lan lan. Nereden geçeceğim? Allah Allah. Lan canımız gidiyor durduk yere.
Got the key! Coming up!
Kaçın lan kaçın. Şuradan bir yukarı çıkak, kurtulak buradan. Oh.
I think I just lost 10 years of my life breathing that shit in.
Ha, bak kapı da açıldı. Temizleniyor.
I'd like to get out of here.
Ne yapacağız?
Let's go.
The red tunnel should go through.
Gideceğiz mi? Let's go diyor. Gidek mi? Ha tamam, gideceğiz. Tamam kardeş, gidelim. Gidelim gidelim de bunlar bizim peşimizi pek bırakmayacak. Aha lan sen bana ne vuruyorsun lan? Şerefsize bak. Kadın el kalkar mı ya? Namussuz herif. Dur bir dakika şuradan.
I'll take what I can get.
Bu iyi değilmiş. Bu iyi. Bir dakika bir dakika. Bu kaç level? 2 level. Bu da 2 level, tamam. Aynı yerlerde.
Everybody good? Let's move.
Oo, nereye geldik? Kardeş bizi nereye getirdi?
No choice but up.
Yukarı çıkacağız. Tamam.
Shit! Swarm above!
They're falling! Go!
Gelin gelin, onlar buraya çıkamaz.
They're coming.
Pardon, onlar buraya çıkabilir.
Drop that screamer!
Oha, doğradık biçtik la.
Come on! Screamer! Take him out! Shit! They're diving right at us!
Bacağını keserim. Şunlardan bir kurtulsaydık. Kaç, nereye gideceğiz? Ha, şu şerefsiz vurun.
Found a screamer.
Lan kaçma lan. Lan bak işte. Bak her yerden. Oha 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 lan lan lan. Lan oğlum öleceğim lan. Öleceğim lan, kaç.
Racking them up.
Can basmamız lazım. Durun arkadaşlar.
Did everybody get some?
Bunlar buraya gelmeden bizim can basmamız lazım aynen.
Spotted a hazmat.
Lan bak çok fazla geliyorsunuz.
They're diving right at us!
Yeter oğlum yeter.
Gas back down!
Aha ölürüz.
Oh, shit! Who shot me?
Allah Allah. Arkadan gelen var mı? Bak bir sürü geliyorlar yanına. Lan ne bitmez bir şeyler.
Yeah! Uh-huh. I'm reloading.
Vay şerefsizler. Bizim oraya gitmemiz lazım. Koş.
Holy shit. They're diving right at us! Go!
Everybody get together. Close the damn doors!
Kurtulduk mu? Aa, dur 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 dur.
Let's go.
Gelin lan içeri gelin. Beyinsizler. Aha. Lan burada da zombi var. Bitmiyorlar. Şuna bak. Beyinle ne yaptık ya? Şunun beynine bak. Beyin dışına çıktı. Şunu mu alsak? Alalım.
Come to mama.
Lan. Gelme lan buraya.
Hey, I'm reloading.
That never gets easier.
Açık değil. Buradan gideceğiz. Şu tabancamızı çekelim. Hazır mıyız arkadaşlar? Bazen arkada olabiliyor da.
Look! I bet that vent leads back to the train.
Koş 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 koş. Onlar gelmeden biz gideceğiz. Sarı lekeleri takip edin. Buradan da şöyle gidelim.
Oğlum bak burada başımıza bir şeyler gelecek gibi bak. Ben diyeyim.
Stevie, we're back in the main hub.
Tehlike.
Well, I've underestimated you.
Aha.
If I was a betting man, I'd have just lost my ass.
Çık lan. Hiç çıkamıyor.
Now open the door.
Let's flip the door switch and get the hell out.
Aa, tamam.
I got us an auto turret.
Kardeş. O silahımızı ayarladık tamam.
Infector coming in!
Yine bir kod giriyoruz. Bizim oğlum buraya geldiğimiz yer değil mi?
Everybody good? Let's move. Door should be opening.
Ben böyle bir yer görmüştüm. Bir yer tanıyorum, hatırlıyorum.
Get ready! Infector!
Bak burada bir silah daha varmış.
Looks like Black Friday in here.
Neyse bunu alalım. Oha.
Welcome home.
Hey, hey! There's a tunnel boring machine next to the train.
Öyle öldürürüm işte seni.
Turn it on and leave some skid marks.
Oha. Abi. Abi biz ne yaptık? Milyonlarca geliyor ya.
Who wants more?
Don't let them get inside the train! Climb it!
Out of ammo!
Elimden geldiğim kadar azalttım gençler. Şimdi sıra sizde. Şunu alalım.
Come to mama.
Ha, bunu aldım. Başka ne var? Mermi alalım.
Who wants some?
Dur lan, can almayı unuttum. Can alalım. Tamamdır. Devam. Dur kardeş. Dur lan. Hah.
Anybody else?
Lan ne oluyor? Burada başka görev mi var? Aa, oraya gidecekmişiz. Aman bak yine.
They're coming.
Oha. Bırak lan adamımı. Bırak lan adamımı. Bırak lan. Gidin lan. Kardeş nereden gideceğiz? Biri bana bir açıklama yapsın. Oha. Lan gidin lan. Dur lan mermi. Allah. Geliyorlar da geliyorlar. Oğlum kaç tane sıkacağım ya.
Reloading!
Bak öldüremedik. Şuraya mı çıkak? Aha. Şu iptal olmuş. Onu bir kendine getirek. Ondan sonra oraya çıkarız. Dur kardeş seni bir kendine getireyim. Tamamdır. Güzeldi. Şimdi şunun üstüne nasıl çıkacağız? Nereden? Bu sefer de oradan mı geliyoruz? Lan. Ya nereye gideceğimi şaştım ya.
They're covering up!
Lan ne oldu? Allah! Kim öldü ya? Of ya. Lan yine ne oldu lan? Bu sefer ben ölmedim, bu sefer başkası öldü. Yani ben ölürüm diye düşündüm de ben ölmedim. Başkası öldü. Ne saçma ya. Abi niye ölüyorsunuz, niye? Kendilerine dikkat etmiyorlar ya. Can basmıyorlar kendilerine. Hep ben basıyorum. Şimdi ne yapacağız? Ya aynı yeri de. Video kaç dakika oldu? Video uzuyor ya. Arkadaşlar bu bölüm böyle olsun. Bu sefer başaramadık. İlk bölümde bayağı yapmıştık, başarmıştık. Bu sefer bir şey yapamadık. Üzgünüm. Diğer bölümde inşallah alacağız. 3. bölümde. Böyle şeyler olur. Bazen yıkılırız, bazen ayağa kalkarız. Yani yıkıldığımız zaman ayağa daha güçlü kalkarız. 3. bölümde size söz, daha güçlü, daha iyi olacağız. O yüzden şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin, iyi bakın. Size iyi seyirler. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.